Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım. Ben pizza yapacaktım biliyorsunuz. Ama e, benimkilerden haber geldi. Bu hafta gelemiyorlarmış. Dersleri iptal olmuş. Herhalde bu hafta babaları da almıyormuş. on beş günde alıyor ya. Onun için ben ne yapıyorum? Şimdi hamurumu poğaçaya çevirdim canlarım. Poğaça yapayım da biraz aç hoşuma yukarı veririm. Biraz da ucunda. Şimdi bir şey alayım da keseyim. Poğaçaya çevirdim. Poğaça yapayım bari canlar. Haberim olsaydı niyetlenmezdim. Hiç. Hmm, canlarım. Zaten keyfim de yoktu. Hiç niyetlenmezdim. Ama hamurumu yoğurmuş bulundum. Sütlü tabii poğaça hamuru bu. Şöyle hazırlayayım mı? Poğaça yapayım bari. Dolaba atayım sonra poğaçaları. Çıkartmayı. Herhalde hocaların bir işi mi çıkmış, bir şey olmuş herhalde. Onun has-, annesi de hastaydı aslında. Gene bir sorun çıktıysa kadıncağızda. Kalpte. Ha, demek ki öyle bir şey oldu. Bu hafta işi çıkmış. Haftaya e, gelecekti ama haftaya da çocukların sınavları olduğu için dedi annesi. Şey yapacağız dedi. Şimdi dedi ders çalışacaklar dedi. Ne yapalım? Ne istiyorlarsa onu yapsınlar değil mi canlar? Ben şimdi böyle şey yapacağım bunu. Ee, yani burmalı poğaça yapacağım. Sade, sütlü olduğu için. Biraz da kaşarım var orada. Biraz da şey yapabilirim canlarım. Yani şöyle dizeyim. Şöyle canlarım. Bunu yaparken dedim bir tane de video alayım. Evet, bu arada da sohbet edelim. Evet, yaz geldi bildiğiniz gibi. Bugün ayın kaçı? on yedi sanırım. Bugün ayın on yedisi. Hmm. Dizeyim de.
on yedisi tatile giriyor okullar. Bunu da şey yap, bak tak tak yapayım. Ha. Duvara değiyor. Çektim beriye biraz. Çektim beriye, çektim çektim. Heh, şöyle. Böyle dursun. Oh, güzel oldu. Sütlü olunca sade güzel oluyor. Mayanın içine biraz da şeker atıyorum. Canlarım. Filmlerin şeyi var. Tekrarı var. Hafta içi izlediklerimizin tekrarları var canım ya. Hı. Herkes hasta. Kaan'ım da hasta olmuş. Annesi oraya hastaneye götürmüş. Evvela akşam çok hastalanmış Kaan. Çok öksürmüş, ateşlenmiş. Aha. Hemen evinin başında orada hastane var. Gazi'ye inmeden. O hastaneye götürmüş kızım. Sonbaharda herkes hasta oluyor canlarım. Sonbaharda herkesler hasta. Bildiğiniz gibi. Bu şey galiba ya. Ha. Aa. Şey, yabancı sinema. Bu şey değil. Filmlerin tekrarı değil. Şimdi biraz da tepside bunlar kabarsın. Yapayım da. Şöyle dizdim. Ne kadar çıkarsa artık yapacağım. Kaç tane çıkarsa. Biraz küçük oldu. Biraz büyük oldu. Kabaracak tabii orada da. Ama çok da ince iyi olmuyor. Evet, çok da ince iyi olmuyor canlarım. Şöyle yapayım da. Oo, bayağıdan beri hamur işi yapmayı torunları çok yapıyordum. Özlemişim. Ama onlar taşınalı böyle ve hastalıktan da başım kalkmadı yani.
Hiç, e, bir kere mantı yaptım, bir kere şey yaptım. Onlara haftaya yine un alacağım da şey yapacağım. Hmm, Yani şu e, Kayseri yağlaması için, lavaş için onlara şey yapacağım canlarım. Poğaça hamurunu mayalarken içine biraz yağ koyarsan güzel oluyor. Güzel oluyor canlar. Şöyle. Evet. Yemek mutfağı bir kadın var. O devamlı yemekler şeyler yapıyor. Bir kanal var. Kadının adı da aklımda değil. Hep hamur işleri, hamur işleri. Kime yediriyor onlar da bilmiyorum. Hep e, videolarda her gün bir sürü hamur işi yapıyor. Kime yediriyor o yaptıklarını onu da aklım ermiyor. Satıyor mu ne yapıyor? Satsa yerine yapmış olur da. Ama onca her gün onca yapılan o hep hamur işi yapıyor. Bakıyorum ona da. Poğaçayı da bilmem neydi. Hamur işi yapıyor. Öyle değişik etli metli yemekler yapmıyor. Hep hamur işi yapıyor. Yukarıda çıkamadım. Yumurtaları falan duruyor. Bak şöyle uyanık. Yumurta vardır diye süt vermiştim. Ondan buzluğa attım sütü. Ondan çıkmadım. Çok da un, unlayınca iyi olmuyor. İnce yaptım. Canlar.
Ay sessizlik oldu değil mi? Konuşmayı da unuttu. Köylerde tarla işleri başladı. Bizde tarla işi de yok şehirde. Hiç de yok bize yanmayı. Bağ bahçe işi de yok. Köylerde bahçeler kendine kadar bir şeyler ekiyor bazı insanlar. Kendilerine kadar ekiyorlar tabii, ne yapsın. Köylü Hatice Hanım bahçeye ekmiş ekmiş. Hatice Hanım'ın da gözü doymuyor yeşilliklere. Aa, bu kadar yeşillik seven bir kadın. Ispanakları yetişmiş ama tazecik ekmiş oraya. Ispanakları da yetişmiş Hatice Hanım'a. Geçen sene çok alamadı o sebze. Ev yapıyordu ya, geçen sene ev yaparken Hatice Hanım e, Bah Polatlı'da bahçesine ilgilenemedi. Bahçesi kendi kendine ne olduysa orada yandı filan sulamayınca. Yani o şeyde kaynı da o hı, Salim bir ev yaptı, bir ev yaptı, akıllara durgun. Salim para var ne olacak? Onlar geçen anlatmıştım, YouTube'dan parayı vurmuşlar. Ee, YouTube kanalları varmış bunlara. YouTube'dan parayı vurunca sonra bunları canlarım engellemişler. Ee, YouTube bunları engellemiş. Kanallarını kapatmış. Şimdi şey yapamıyor. Atamıyorlarmış Muhammed'le ikisi. Ee, YouTube'da ne yaptıysalar artık hangi uyanıklığı yaptıysalar çok fazla hmm, para kazanmışlar sanırım. Ee, yani ne diyordu o ayda iki milyon, iki trilyon para kazanmışlar, bir şeyler yapmışlar. O zaman daha YouTube bu kadar yo ilerlememişti. Bu kadar şeyde değildi. Revanşta değildi. Türkiye'de azdı YouTube'da. O zaman parayı vurmuş bunlar. Almış iş yerlerini tabii ki. Alışveriş merkezlerinden dükkanları şeyleri almışlar, arazileri. Şimdi oralardan da paralar geliyor.
Yapıyor tabii, para olunca her şey yapılıyor. Konak gibi bir villa yaptı oraya Salim. Muhammed daha yeni yapıyor. Balkonları bile e, yerden ısıtma döşediler. Balkonlarını bile para. Her şeyin sonu para canlarım. Para olunca her şey oluyor ama para olmayınca bazı insanlar işte böyle parayı buluyor. Hı hı. Millet o kadar çalışıyor ediyor. Tabii bulamıyor yani parayı. Ne yapsınlar? Hı. Kolay mı para kazanmak? Evet. Bir tepsi yaptım şimdi. Hı. Bir tepsiden fazla olacak sanırım. Evet. Canlarım. Ama tepsilerde kabarmasını bekleyeceğim. Hı. Tepsilerde de kabarmasını bekleyeceğim. Kabarınca güzel oluyor. Kabarmadan da yumurtasını şeyini süreceğim. Sürmeyeceğim fırına. Evet. Kaşarlı yapacağım dedim ama yapmayacağım kaşarlı. Hepsini şey yapacağım. Hepsini burmalı yapacağım. Kaşarı çıkarttım ama. Ne bileyim yapsam mı? Birazdan öyle acaba. Bilemedim. Hı. Hı. Birazını poğaçaya çevirsem mi bunlar diye düşündüm. Bunları poğaça yapayım. Belki iki tepsiye sığar. Hı. Şöyle canlarım. Heh. Şey de var. Ne o? Esra var bir tane e, şeyli. Ee, yani Giresun Esra'nın da gelini oğlu. Onların kanalı vardı. Bilmiyorum nasıl olmuş. Geçen biri dedi. Kanalı kayınvalide kapattırmış dediler ama. Kayınvalide nasıl kapatsın kanalı? Onu da aklım ermedi. Esra'nın kapattığını söylediler ama. Onların da kanalı kapanmış. Ne yaptıysalar kanalda. Ee, onun oğlu da bir takım İzlenmeler çoğalsın, para kazansın diye bir takım dalaveralar yapıyordu sanırım kanalda. Yani o da kanallarını kapatmışlar. Duyduydum bir YouTuber'dan, C C'den duydum sahi. Ondan mı duydum, Kübra'dan mı duydum? Yalan olmasın da birinden duydum. Hmm, doğruymuş. Bakayım dedim, girdim isimleriyle kanalları yok. Hmm, isim var, kanal ortada yok, kapalı. Ha, doğruymuş. O bayağı bir fırıldaklar çevirdi sanırım onun oğlu YouTube'da. Ama fırıldak çevirince YouTube böyle işte kapatıyor. Karısının kız kardeşinin kanalını da kendi kanallarına eklemiş oraya izlensin diye. Onlar da bir şekilde kanalı kapattılar. Demek ki bunlara yasak geldi. Bir şey geldi. Bir şeyler çevirdi bunlar. Ee, bir şeyler çevirdiler ki ortada kapandı yani. Canım ya. İnsanlar YouTube'u işte, çok anlayan kişiler bin fırıldak fırıldak çeviriyor YouTube'da. Ha. Çocuğun biri diyor diye bana şey mi takipçi mi çaldın diye. Ben ne anlarım takipçi çalmaktan. Bak bin fırıldağı onlar çeviriyorlar. Demek ki biliyorlar ki fırıldaklar çeviriyorlar. Çocuk da bana öyle diyor. Ben nereden bileyim fırıldağı ya? Allah aşkına. Şey mi kastın diyor bana. Ne o? Takipçi mi kastın diyor. Tövbe yarabbim. Ben ne anlarım takipçi kasmaktan. Onu da anlamış değil. <laughs> Hala çocuğun dediği benim kafama takıldı. Takipçi mi kastın diyor. Ben ne anlarım takipçi kasmaktan. Ah be çocuğum ah. Çok da unlamak istemiyorum. Yağlı daha iyi oluyor. Unlu iyi olmuyor canlarım. Unlu iyi olmuyor. Hadi şöyle. Oh, güzel oldu. Manayca. Poğaçayı da sevmiyorlar ama dolapta bulunsun. Bakarsın ben kendime. Hastaneye falan gittiğim zaman bir yerlere çantama iki tane atarım. Yani aç kalmamak için. Masayı götürmüştüm, getirdim öbür odaya. Hmm. Artık ders çalışmayacaklarmış ya. Ondan.
Evet, şimdi şöyle küçük küçük poğaçalar. Büyük olanlardan da şuradan bir damlacık alayım da. Bunu da büyükçe oldu canlarım. Parça parça keseyim de kaşar koyayım ona arasına. Böyle yapayım canlarım, şu hamur leğenini şuraya. Bakalım bunu da sıkıştırırım. İki tepsiye sığsın diye sıkıştırırım canlarım. Hı hı. Şöyle. Neyse. Adamın çocuğu var. Bebek değilim baba diyor. Ay takırt etme attım. Evet. Ah ne diyor çocuk filmi? Heh. Küp küp. Çizgi film gibi bir şey. Çocuk evde tek başına şeyde hayal dünyasında bir şeyler yaratmış filmde. Gördüğüm o yani. Demek ki babası işe gidiyor ki çocuk evde yalnız kaldığı için hayal dünyasında bir şeyler şey yapmış. Babanın sana terk ettiğini diyorlar çocuğa. Hı hı. Allah Allah. Babanın seni terk ettiğini diyor. Şey getir. Arkadaşı da bir adam. Hayal dünyası. Beni kim terk etti diyor. Adam yalan söylüyor demek ki. Ay şöyle canlara poğaçayı bastırayım bir tarafından. Şöyle poğaçalar oluyor. Şöyle onları yuvarlak bastırıyor. İçine kaşar koyuyor. Şöyle kaşarları.
Kaşar da poğaçanın içinde çok güzel bir lezzet veriyor. Canlarım. Hı. Şöyle yanlarından güzelce bastırın. Şöyle. Azıcık elimi unlayayım mı? Evet. Azıcık bunlardan elimi. Şöyle unlayınca. Evet. Öyle. O. Anne baba boşanmış. Çocuk babanın yanında yaşıyor. Ailen seni, baban seni terk etmiş diyorlar çocuk. <laughs> Yani oyun oynuyor. Çocukların hayal dünyası yüksek. Gerçekten. Hayal dünyası yüksek canlarım. Oo. Güzel oldu, güzel. <laughs> Bu videom biraz uzun oldu sanırım. Yumurta da süreceğim. Susam koymayacağım. Bir tane daha sığacak da beş altı tanesi kaldı canlar. Bir tane sığdırabilirim oraya ancak. beş altı tanesinde küçük bir tepsi var. Bunun içine koyayım. Evet, şimdi şuradan fırçayı bir bulayım da. Şöyle. Bir, bir yumurta daha kırayım, yetmeyecek çünkü. Yetmeyecek olduğu için.
Küçük tepsiyi bulamadım orada. Şöyle alayım. Tamam, taktık. Neredeymiş minik tepsi? Burada. Minik tepsim de burada canlarım. Şimdi süreyim yumurtayı. Oo. Güzel güzel sürelim. Oo. Güzel oldu. Heh, güzel oldu böyle. Mis gibi oldu. Hmm. Evet canım, oldu. Şimdi böyle fırına süreceğim. Ben bunu da yaparken canlarım sizlerle vedalaşayım. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Evet canlarım, beni izlemeyi unutmayın. Bana desteklerinizi unutmayın. Dışarı çıkıp video çekemiyorum ama ablama gittiğimde bağda bahçede çekeceğim. Evet canlarım. Şimdilik hoşça kalın. Torunları da bu hafta gelemiyor. Yani bunlarla da görüşemiyoruz. Haftaya inşallah. Hoşça kalın canlarım. Desteklerinizi bekliyorum.